Kanalıma hoş geldiniz değerli dostlarım. S P K'nın yasal uyarısını okuyorsunuz. Burada anlatacağımız hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Bu videomda size asgari ücret kadar temettü almak için hangi hisseden kaç adet olmalı onun hesaplamasını ve bunu en kolay hangi yöntem ile yaparız, yani maliyeti en düşük şekilde nasıl yaparız bundan size bahsedeceğim. iki bin yirmi üç yılı asgari ücret sekiz bin beş yüz altı T L oldu biliyorsunuz. Yeni açıklandı. iki bin yirmi üç yılı bir yıllık asgari ücret toplamı ise, yani bu sekiz bin beş yüz altı T L'yi on iki ile çarptığımızda yüz iki bin T L gibi bir miktar ortaya çıkıyor. Bir yılda yüz iki bin T L temettü geliri elde edebilmek için yapmamız gerekenlerden şimdi bahsedeceğim. Ak Yatırım iki bin yirmi üç temettü tahminini şu şekilde açıkladı hisse bazında. Ben size burada dokuz tane hisseden yola çıkarak bir hesaplama yaptım. Temettü verimi en yüksek hisselerden seçtim bunu. Ak Yatırım'ın da açıkladığı hisseler arasında. Şimdi Tüpraş için iki bin yirmi üç yılında Ak Yatırım altmış, altmış dokuz T L gibi bir temettü öngörüsü var. Tüpraş'ın şu anda güncel fiyatı beş yüz sekiz T L. Biliyorsunuz pandemi döneminde Tüpraş altmış dokuzlu fiyatlara kadar geldi. Videomun sonuna doğru krizleri nasıl fırsata çevireceğiz bundan da bahsedeceğim. Şimdi düşünün, pandemi döneminde Tüpraş almış bir kişi şu anda e, maliyetini sıfıra çekmiş olacaktı iki bin yirmi üç yılı için. Çünkü altmış dokuz T L'ye kadar, yanlış hatırlamıyorsam Tüpraş o fiyata kadar düşmüştü. Yani kriz dönemlerinde nasıl ki maliyetiniz kadar temettü alırsınız. İşte bunun apaçık resmi burada. Ereğli için ise e, kırk bir T L güncel fiyatımız var ve dört altmış sekiz T L'de temettü beklentisi var Ak Yatırım'ın. Doğuş Otomotiv on dört virgül kırk beş T L temettü beklentisi var. Biliyorsunuz bunlar gelirler üzerinden hesaplanıyor. Yani iki bin yirmi iki yılı gelirleri üzerinden hesaplanıyor. Çok küçük sapmalar olsa da büyük oranda e, bu beklenti zaten karşılanıyor bu şirketler tarafında. Ford Otomotiv yine pandemi döneminde çok düşen şirketlerden biriydi otomotiv sektörü için. E, bugünkü fiyatı beş yüz bir T L. Ford Otomotiv'in iki bin yirmi üç yılı temettü beklentisi otuz sekiz virgül altmış beş T L Ak Yatırım tarafında. Bazı aracı kurumlar bunları daha yüksek açıkladı. Ben düşük açıklayanlar arasında Ak Yatırım'ı gördüm. Hani biraz daha defansif, e, anlatımım olsun diye, hani en kötüsünü düşünerek bu videoyu çekmek istedim. E, Tofaş'ta da dokuz virgül seksen üç T L'lik bir temettü beklentisi var. yüz altmış dört, e, T L şu anki fiyatı. Çok yakın zamanda bu Stellantis haberinden dolayı Tofaş'ta, e, çok fena düşmüştü biliyorsunuz. Yine kriz dönemleri. Yine Ereğli'nin, e, bu H R C fiyatlarından yine çok yakın zamanda H R C fiyatlarının düşmesinden kaynaklı yine hisse fiyatının çok düşmüş olması. İşte bu hisseleri biriktirirken bunlara da nasıl, e, bu krizleri nasıl fırsata çevireceğiz ondan da bahsedeceğim. Türk Traktör için otuz iki T L'lik e, bir temettü beklentisi var. E, Ak Yatırım'ın. Türk Traktör'de bugün beş yüz yetmiş sekiz T L'ye kadar geldi fiyatı. Vestel Beyaz Eşya on dört virgül kırk sekiz T L'lik güncel fiyatı ve sıfır seksen yedi kuruş temettü beklentisi var. BİM marketleri, BİMAŞ yüz yirmi dokuz T L şu an güncel fiyatı ve dokuz doksan beş T L'lik bir temettü beklentisi var. Son olarak ise Aksa'nın Aksa Akrilik e, güncel fiyatı seksen iki altmış, yine e, pandemi döneminde dört T L'ler gibi bir fiyatı vardı. E, temettü beklentisi de üç otuz dokuz Aksa Akrilik'in. Şimdi ne kadar bir tutar lazım peki biz bu bir yıllık asgari ücret gelirini elde edebilmemiz için? Tabii bunlar mevcut fiyatlar üzerinden. Ama bunu kriz dönemlerinde fırsata çevirerek, yani bu miktarların çok çok altında da ne yapabiliriz? Tabii ki karşılayabiliriz. Şimdi Tüpraş için yedi yüz elli bin T L'lik bir miktara ihtiyacımız var. Yani bin dört yüz yetmiş sekiz adet Tüpraş'ımız olduğunda bizim yıllık yüz iki bin T L. Tabii bunu iki bin yirmi üç yılı için hesapladık. Bu bileşik getirinin gücüyle, yani böyle bir miktarı siz tamamladığınızda temettü ile tekrar dönüp hisselerinizi çoğalttığınızda bu ilerleyen dönemlerde iki asgari ücret, üç asgari ücret, dört asgari ücret şeklinde de ne yapacaktır? Büyüyerek devam edecektir. Yani bin dört yüz yetmiş sekiz çarpı altmış dokuz yüz iki bin T L, yani yedi yüz elli bin T L'lik bir Tüpraş aldığımızda bir yıllık asgari ücret kadar temettü gelirimiz olmuş olacak. Ereğli için ise dokuz yüz yedi bin T L'ye ihtiyacımız var. Doğuş Otomotiv için ise bin iki yüz otuz iki bin, yani bir milyon iki yüz otuz iki bin T L'ye ihtiyacımız var. yedi bin elli sekiz adet Doğuş Otomotiv hissesine ihtiyacımız var. Ford için ise iki bin altı yüz otuz dokuz adet Ford hissesine ihtiyacımız var. bir milyon üç yüz yirmi iki bin T L ihtiyacımız var. Tabii bu paralar artık günümüzde e, alt gelirli için büyük paralar ama maalesef ki bu paralar artık bir daire bile alınamıyor. E, bir yerden başlamakta fayda var. Tofaş için e, on bin üç yüz yetmiş altı adet Tofaş hissesi, yani bir milyon yedi yüz bin T L. Size ne demiştim? Bu Stellantis haberinde şu an Tofaş e, üçte bir fiyatınaydı. Yani o zaman mesela yapılmış olsaydı bu hesaplama bir milyon yedi yüz değil de altı yüz bin civarı bir miktar ile bunu ne yapmış olacaktık? Halletmiş olacaktık. İşte kriz dönemleri gerçekten büyük fırsatlar doğuruyor. Türk Traktör üç bin yüz altı adet Türk Traktör'e ihtiyacımız var. O da bir milyon yedi yüz doksan beş bin T L gibi bir miktara tekabül ediyor.
Vestel beyaz eşya için ise Vestel beyaz eşya için ise yüz on yedi bin iki yüz kırk bir adet hisseye ihtiyacımız var. O da bir milyon altı yüz doksan yedi bin T L'ye tekabül ediyor. Yine BİM marketlerinde on bin iki yüz elli bir adet hisseye ihtiyacımız var. O da bir milyon üç yüz yirmi altı bin. Aksa Akrilik'te de otuz bin seksen sekiz adet hisseye ihtiyacımız var. O da iki milyon dört yüz seksen beş bin T L gibi bir miktara tekabül ediyor. Peki şimdi bunu nasıl yapacağız? Bunun için önce şu tarz kurallar belirledim. Doğru yerde alım stratejisi diyorum ben buna. Burada yedi tane kuralımız var. Mutlaka uyulması gereken yedi tane kuralımız var. Bu kuralların birincisi, trade etmene engel olamıyorsan temettü hesabına ayıracaksın. Şimdi bizim en büyük yaptığımız yanlışlardan birisi, e, ya trader olmaya çalışıyoruz veya temettücü olmaya çalışıyoruz. İşte bunu da e, trade etme isteğine engel olamadığımız zaman mutlaka ve mutlaka hata yaptırıyor bu bize. Piyasa bir anda tersine döndüğünde bütün, bütün portföyü boşaltmak zorunda kalıyoruz. Yani e, şunu yapabilirsiniz. Trade etmek istiyoruz. Hepimiz istiyoruz. Ona da engel olamıyoruz. Trade ve temettü hesabınızı ayırmanız gerekiyor. Temettü hesabınızda bir hedef belirleyip o belirlediğiniz miktarlara ulaşana kadar sürekli alım yapıp ekranı kapatmanız gerekiyor. Farklı bir hesaptan da iki tane aracı kurumdan hesap açın, farklı aracı kurumdan. Komisyon oranı en düşük olan da trade edin. Hatta bu trade'den kazandığınız miktarları da e, temettü hesabınıza aktarabilirsiniz. Çok güzel bir stratejidir bu, uygularsanız hem e, temettü hesabınız için e, böylece ekstra bir gelir oluşturmuş olabilirsiniz. Yani siz e, bir geliriniz var, o geliriniz bu hedeflere ulaşmanız için yeterli değil. Trade'den, yani iyi trade edip kazanabiliyorsanız o temettü hesabınızı da ne yapabilirsiniz? Destekleyebilirsiniz. İkinci kuralımız ise hesabında her zaman yedek akçe bulunduracaksın. Kriz dönemlerini fırsata çevirebilmek için hesabında mutlaka ve mutlaka yedek akçe bulunduracaksın. Yani Ereğli'nin bu H R C fiyatlarının düşmesindeki gibi bir olumsuzlukta, pandemi gibi bir olumsuzlukta, e, yine e, yakın zamanda Tofaş'ın bu Stellantis haberinden kaynaklı, yine Tüpraş'ı biliyorsunuz yakın zamanda bir e, olumsuz haberle aşağıya e, çevirmeye çalıştılar ama gerçi olmadı, çok etkili olmadı. Bunun gibi olumsuz haberler olursa ne yapacaksınız? Bu yedek akçeleri devreye sokacaksınız. Üçüncü kuralımız, Hisse iki yüz günlük basit hareketli ortalamanın altına indiğinde veya çok yaklaştığında alım yapacağız. Yani ucuzladığında zaten yukarıda e, saydığım e, olumsuz durumlardan e, gerçekleştiğinde e, ne olacak? Zaten bu hisse iki yüz günlük E M A'ya çok yaklaşacak ya da altına girecek. Bu da zaten bize fırsat sağlayacak. Hisse yüzde otuz ve üzeri sert bir düşüş yaşarsa, yani olumsuz bir haberle olur, bir kriz dönemler olur. Yine işte alımımızı böyle zamanlarda yapacağız. Zirvelerde değil, diplerde alım yapacağız. Yine kötü haberlerde herkes kaçarken sen cesur olacaksın. Yani işte bu şirket için çok kötü bir haber, çok olumsuz. Yani şöyle düşünün. Bu saydığım dokuz tane şirket çok uzun zamandır faaliyetini sürdürüyor. Yani bugün Ford'u düşünün, Ereğli'yi düşünün, Tofaş'ı düşünün. Yıllardır temettü veriyor, yıllardır büyüyor ve yıllardır bir sürü kriz yaşadı bu şirketler. iki bin krizini yaşadı, iki bin sekiz krizini yaşadı. Yine darbeler gördü, seçimler gördü, pandemi gördü. Peki ne değişti dostlar? Hiçbir şey değişmedi. Her düştüğünde bu hisseler kalktı, yoluna devam etti. Alan zengin oldu, almayan pişman oldu. Yine altıncı kuralımız B O F A, H S B C gibi yabancı aracı kurumların aniden çok düşük hedef fiyat vermesi bizim için fırsat olacak. Örnek Ereğli'deki e, gibi bir on sekiz T L hedef fiyat vermişti. Yakın zamanda hatırlayın. Ne oldu? on sekiz T L'ye tabii ki gelmedi. E, bu tarz kötü haberler alım fırsatı olacak bizim için. Yine yedinci kuralımız ve son kuralımız, olumsuz bütün yorumlara kulaklarınızı kapatacaksınız. Sadece ve sadece hedefinize odaklanacaksınız ve krizleri de fırsata çevireceksiniz. Şimdi e, gelin grafikler üzerinde bu kurallar nasıl uygulanır bir bakalım. Hemen TradingView uygulamamızı açıyoruz. Evet, ne demiştik? E, iki yüz günlük hareketli ortalama. Öncelikle grafiğimize şöyle e, iki yüz günlük, sadece diğerleri kapalı olsun. Şuradan da bakın iki yüz günlük dedik. Görünür hale getiriyoruz. iki yüz günlük hareketli ortalamamızı grafiğe attık. Şimdi stratejimiz neydi? iki yüz günlük hareketli ortalamanın altına indiğinde veya çok yaklaştığında. Bakın diyelim ki siz e, bu saydığımız dokuz tane hisseyi takip altına aldınız ve alım için bekliyorsunuz. Bu belirlediğimiz kurallar gerçekleşmediği sürece ne yapıyorsunuz? Hesabınıza sürekli yedek akçe atıp hazırda bekliyorsunuz. Yedek akçe atıp hazırda bekliyorsunuz. Bakalım daha önce bu fırsatlar gelmiş mi? Evet. Geçmişinden bugüne doğru bakıyoruz. Bakın. Böyle bir yükseliş yaşanmış. Evet, iki bin on dokuz.
Şuradan hemen bakalım. Zirvesi neymiş o zaman? yirmi bir T L'ymiş. Yüzde kaç düşüş yaşamış? Yüzde elli düşüş. Yani şurada herkes kaçarken siz cesur olacaksınız. Yüzde elli düşmüş. Ne dedik kuralımız? Yüzde otuz ve üzeri. Yedek akçeniz her zaman olacak. Yüzde otuzda aldınız. Yüzde kırka geldi, biraz daha ekleme yapacaksınız. Yüzde elliye geldi, muhteşem. İşte burada yedek akçeyi sonuna kadar kullanabilirsiniz. Yani yüzde ellilik düşüşlerde yedek akçeyi sonuna kadar kullanabilirsiniz değerli dostlarım. Yine bakalım, yükseliş olmuş. Buralarda almıyoruz. Yedek akçe biriktiriyoruz. Sonra tekrar düşüş olmuş. Bakalım yüzde kaç düşmüş burada. Muhtemelen şurası mıydı? Pandemi dönemi miydi? Evet, Mart iki bin yirmi pandemi dönemiydi. Bakın hissenin fiyatı yine yirmi bir T L'den ne olmuş? Yüzde kırk beş düşmüş. Kaça kadar gelmiş? on bir T L'ye. Yani neredeyse yarı yarıya kadar düşmüş. Bakın her zaman krizler olmuş. Ve bu krizlerden sonra ne olmuş? Hisse toparlanıp gitmiş. Bakın böyle düşmüş ve toparlayıp tekrar girmiş. Yani bunun geçmişinde de var. Bir sürü var. Bakın iki yüz günlüğe gelmiş. Alım fırsatı vermiş. Yani çok böyle uzun zamanlar değil. Biraz zaman geçiyor. Tekrar alım fırsatı veriyor. Bakın şimdi günümüzde yarın bir gün olumsuz bir haber olur. Bir bakarsınız bu hisse ne kadarmış şu an fiyatı? yüz yetmiş dört. Bir bakarsanız seksen T L'ye gelebilir veya yüz T L'ye gelebilir. iki yüz günlük hareketli ortalamanın altına gelebilir. İşte bu Tofaş için alım fırsatı. Diğer bir hissemiz için bakalım. Örnek veriyorum Froto. Evet, Froto için bakıyoruz. Bakalım hemen geçmişine. Şöyle çizimlerimi kaldırayım, daha önce yaptığım çizimleri. Bakın iki yüz günlüğü atıyoruz. Ne dedik? iki yüz günlüğün altına geldiğinde, sert düşüşler olduğunda. Bakın çok defa Ford Otomotiv gelmiş. Mesela bakın çok derin krizlerden başlayalım. iki bin dokuz. iki bin dokuzda şurada olanlar muhtemelen acemi yatırımcı. Bu korkuyla borsanın bir daha hiçbir zaman toparlama, toparlanamayacağını düşünmüştür. Bakın geçmişe götürüyorum sizi. yüzde yetmiş beş düşmüş. Yani düşünün, şuradaki korku ve panik muhtemelen bu şirket battı, iflas etti gibi düşünmüştür o günün yatırımcıları. Ve o gün satanlar, burada birçok satan oldu. Burada işlemler var bakın. Burada bir sürü insan sattı. O satanların şimdiki pişmanlığını düşünün değerli dostlarım. Bakın şurada bir T L'den hisse satan, yani bir nokta üç T L'den hisse satan bugün Ford'un fiyatı beş yüz T L. Bakın böyle krizler muhteşem. O zaman yani böyle krizlerde ev, araba satılıp hatta borç alınıp şey yapılabilir. Tabii bu yatırım tavsiyesi değil.
Çok iyi şirketler için geçerli bu. Kötü şirketler için değil. Bakın burada fırsat vermiş. Siz orada alımınızı yaptınız. O arada işinizde çalışıyorsunuz. E, yedek akçe biriktiriyorsunuz. Bakın burada yüzde kırk düşmüş. Hisse sekiz T L'den beş T L'ye kadar düşmüş. Devam ediyoruz. Aradan yine bir zaman geçiyor. Bu ne zamanmış? iki bin on bir. Devam ediyoruz değerli dostlarım. Şurada hemen. Evet, burada da fırsat vermiş. Hisse yirmi T L'den on bir T L'ye kadar düşmüş. Bir şeye dikkatinizi çekmek istiyorum. Düşüşler her dip bir öncekinin yukarısında oluşuyor. Yani hisse sürekli gidiyor yukarıya doğru. Bakın buralarda kaç defa fırsat vermiş. Buralarda vermiş. Yine bakın pandemide. Ben şuradan bakalım yüzde kaç düşmüş. Bakın yüzde elliye yakın bir düşüş yaşamış. Hisse fiyatı yetmiş T L'den otuz beş T L'ye gelmiş. Bugün sadece beklenen temettüsü otuz beş T L'den fazla değerli dostlar. Yani iki yıl önce almış olsaydınız bu hisseyi böyle kriz dönemlerinde, e, size şu an, e, maliyetinizi sıfırlatacaktı iki bin yirmi üç yılında. Şimdi e tamam o zaman olmuş, bir de olmayacak mı? Olacak değerli dostlarım. Yine krizler olacak, yine olumsuz haberler olacak. İşte bu geçmişten ders çıkarabilir miyiz? Ben bu tarz videoları çekerken şöyle olumsuz yorumlar var. Hiçbirini silmiyorum o olumsuz, olumsuz yorumların. Çünkü yarın bir gün dönüp o olumsuz yorumları okuyacağız. Ee, o arkadaşlar da umarım bundan ders çıkaracak. Bakın burada da çok yakın zamanda yine hissemiz iki yüz yirmi beş T L'den yüz kırk T L'ye düşmüş. E, yarın bir gün bu olmayacak mı? Tabii ki olacak. Bir yerde bu hisse iki yüz T L'nin altına gelecek. Yeter ki stratejinize sadık kalın değerli dostlarım. Stratejinize sadık kaldığınızda bu yöntemin sizin için çok faydalı olduğunu göreceksiniz. Yine saydığımız diğer hisselerden bakalım. Mesela Türk Traktör vardı listemizde. Şöyle yine çizimlerimizi kaldıralım değerli dostlarım. Bakın geçmişe gidelim. Yani şuradaki düşüşü görüyor musunuz? Bakalım hemen yüzde kaç düşmüş. Bakın hisse fiyatı buradayken evet yüzde yetmiş düşmüş. Bakın buradayken yüzde yetmiş düşmüş. Yani şimdi trade eden birisi ne yapacaktı? iki yüz gününün altına gelince satacaktı. Trade ediyor olabilirsiniz bir hesabınızda. Temettü biriktirmek için de işte buralarda yani yüzde otuz, yüzde kırk, yüzde elli düşüşler, hele yüzde yetmiş falan olmuşsa muhteşem alım yerleridir. Ne yapabilirsiniz? Bu hisseleri biriktirebilirsiniz. Şimdi ben yakın zamanda olduğu için Tofaş'ta, e, şunu söylemiştim. Hani bugün bir hesap yapmıştık. bir milyon yedi yüz bin T L'ye ihtiyacımız var asgari ücret kadar. Çok yakın zamanda bakın Haziran'da bu hissenin fiyatı nereye düştü? Bakalım.
Şuraya kadar düşmüştü. Evet, elli sekiz T L'lere kadar düşmüştü. Yani çok yakın zamanda şuraya, pardon, Temmuz'muş. Temmuz'da elli sekiz T L'lere kadar düştü. Bakın bütün şartlar ge-, gerçekleşti. yüzde otuzdan fazla düşüş oldu. iki yüz günün altına geldi hissemiz. Doğru mu? Şimdi burada, e, hesaplayalım hemen şuradan. Hesap makinemizi açıyoruz. Bugünkü asgari ücretimiz neydi? yüz iki bin T L bölü hissemiz neydi? elli sekiz, e, elli sekiz, e, pardon burada, e, şöyle yapacaktık. E, temettü beklentisi, e, üzerinden hesaplama yapacaktık. Şimdi neydi bizim temettü beklentimiz? E, hemen Tofaş, evet. Neymiş? dokuz seksen üç. Hemen dokuz seksen üç diyoruz. yüz iki bin, e, bölü dokuz seksen üç. Evet, on bin üç yüz yetmiş altı adet bizim Tofaş hissesine ihtiyacımız vardı. on bin yetmiş altı adet çarpı, e, şuradaki fiyatından elli sekiz T L, elli sekiz T L yani altı yüz bin T L'ye şurada şu an bir milyon, e, yedi yüz bin T L'ye ihtiyaç var diyoruz ya günümüz fiyatında. Şurası için, yani şurada o kararı almış olsaydınız altı yüz bin T L ile yıllık, e, yani düşünün altıda birini şu anda size geri verecekti iki bin yirmi üç yılı içerisinde. Yani o zaman temettü verimini siz hesaplayın, gayet muhteşem bir temettü, yüzde on beşin üzerinde bir temettü getirisi olacaktı. Yani böyle iki yüz günlüğün altına bakın, şu anda çok uzaklaştı hisseler. Yani borsada, e, artık güzel yükselişler oldu. Yakın zamanda bir geri çekilme olabilir. İşte bu kadar uzakken değil de şu an yedek akçe biriktirme dönemi, e, yedek akçeleri biriktirip bu tarz fırsatlar olduğunda da ekleme yapacaksınız değerli dostlarım. E, değerli dostlarım, size burada bir öngörü, öngörü, bir yol haritası çizdim. E, bunu mutlaka mutlaka, e, trade hesabınızdan ayrı yapın. Eğer böyle bir şeye karar veriyorsanız, e, bir yerden başlayın. Yani hedefinizi belirleyin. iki bin yirmi üç yılı için, iki bin yirmi dört yılı için. E, mutlaka yani bir asgari ücret gelir olmaz ilk başta, belki yarım asgari ücret olur, belki çeyrek asgari ücret olur. Ama başlarsanız hedefe varmak için en büyük yolu kat etmiş sayılacaksınız. Yeter ki bir yerden başlayın. Göreceksiniz, niyet ettiğinizde mutlaka ve mutlaka hedefinize varacaksınız. Umarım bu anlattıklarım sizin için faydalı olmuştur. Hepinize bol kazançlar diliyorum.